Yayına geliyor, sağ diyor, çıkıyor. Sen aleykümselam diyorsun. Sonra sonraki yayın.
Tamam beyler sessiz.
Tamam.
Oğlum ne ara aldınız? Biri bir tane silah, bir tane silah alamadım.
Info ver.
Bunlar nasıl lootluyor lan?
Abi şöyle iki parmağımı alıyorum. Çektim. Önüm var.
Furkan bana, Furkan bana.
Arka.
Geliyorum.
Bana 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 bana.
Var ya bayar, baysam şu an bayarım adamı da. Seni tutsam daha iyi. Nereye mi indi lan adam? Ben göremiyorum. Ha, o zaman sıkıntı yok ya, burası safe. İkiler ha onlar, tek değiller. Sakın oynamayın. Baydım mı içeri? Bunu bilmiyorum ya. Tam içeri, tamam tamam. Al konu. Aa, önüme adam indi.
Canlar az, canlar az, canlar az, canlar az. Oynayın onları, canlar az. Bir tane daha var.
Kaçma lan. Lan oğlum kaçma artık ya. Öf. O nasıl hiç kaçmak?
Ahmet oyna Ahmet. Furkan'ı oyna.
Ya. Ya Ahmet sen. Affedersin de.
Oğlum ne yapayım ben yetişebildiğim kadar hızlıydım.
Hayır neredesin diye soruyorum. Sorma yaptım için merak ettim. E biz orada iki saattir fightlıyorsun sen. Sen nereden geldin? Ben gördüm seni ya. Çok uzaktaydın. Ben onu iki saat dairenin etrafında kovaladım. Çıkmıyor ki adam. Çok haklı.
Ben vurdum onlara ya. Bayağı vurdum da işte.
Ya ben ne bileyim o adam, ben şey baygın zannettim artık. O kadar kovaladım yok. Neyse.
Furkan.
Yok abi girdim ya içeri. Yeniden doğma var. Ben buradan çıkacağım şimdi. Direkt öleceğim. Öldürün beni abi. Kurtulmam lazım benim şu an burada. Öldür beni abi. Gel artık. Vur. Ya bırak vur, vur beni abi. Vur vur vur. Aynen aynen. Tamam. Uçmak için yaptım ben bunu. Uçmak için yaptım. <laughs> Ya öldüler bir de biliyor musunuz? Ya biri bana öpücük attı, biri bana gülme emoji taktı. Sonra diğeri diğerini aldı, diğeri de diğerini aldı, öldüler. Şurada drop var. Neresi oluyor? Şurası. Oynuyorum ben drop.
Beyler bu arada bak şey yok. Ee, kaykay yok. Ee, en sağ taraftan doğru Cripgrass tarafından gitsek olmaz mı ya? Şu taraftan doğru, Gronus tarafından doğru. Ahmet böyle gelin. Diğer türlü mid tarafı sıkıntılı. Old Plaza'dan geçirmezler bizi. En sağdan Krep'ten doğru etkinlik alanına doğru oynarız.
Burada drop var. Kapılar açık. Alacağım ama.
Gronus'a doğru da gelin abi böyle. Buradan oynarız.
Ama P doksan. Of çok iyi.
Tam mod. Sıkan adamları mı? Kaykay buldum oh be. Burada bir tane daha kaykay var.
Ben kaykay olsam var ya lootum mükemmel. P doksan M dört buldum.
Şu adamlara ben baksam olur mu ya? Benim kaldırılmam var.
Ama arkandan geliyorum ben.
Ahmet benimle gelme. Arda mid tarafı sıkıntılı. Buradan oynaman lazım. Adamlar buradan çıkıyorlar. Tamam gelin bu tarafa.
Gelelim. Vuralım mı sana mı sana?
Bak fark etmez oğlum. Adamları alalım da.
Tamam. Bana çok açık giderse salarım. Yani araba alıp geleceğim ben direkt size. Helal.
Tam bir tane de şurada aşağıda vardı.
Takımın takım kazıldıysa o zaman.
Oynadım sağdan.
Hayır takımdır o adam.
Drop'a kim geldi?
Ben ben gittim dedim drop'a.
Buna buna mı?
Aynen aynen. Ama benim haricimde de başka biri gidip yere kalmış oradan. Bırakalım mı arabayı? İşte benim kaykayım. Kaykayım yok.
Oğlum korktum. P doksan'la biri sıktı deyince.
<laughs> Evet.
Evet şu an mid, mid'de adamlar var. Mid'den adamlar çıkmaya çalışıyor beyler. Şu X yetmiş yedi. Kaçtı o? Geri kaldırmaya gitti galiba.
Tamam ben o zaman sana geliyorum. Şu evi alacağım ben ya en mantıklı.
Bence şey. Al da dikkat et.
Abi
Aa, adam dışarı. Abi bineceğim mi kaykayla gelirim ama. Şey Ahmet'in orası dolu mu?
bir bomba atsan üç kişi öldü. Bir bomba at.
Bineceğim mi abi?
Oyna oyna. İki baygın orada. iki üç baygın oyna. iki üç baygın.
Bas, bas.
Adamını kaldırıyor.
Bas bas bas
Adamını kaldırıyor.
Bineceğim mi bineceğim mi?
bas bas.
Adamını kaldırıyor.
Yetişemedim ben sana. Yetişemedim. Sen devam et oraya.
Oy! Bir vurmuşum adamı bu arada. Of.
Bomba attım, bomba attım, bomba attım.
Abi abi.
Beni görmeniz lazım. Ay. Evet evet şurada adam var.
Beyler bir dakika, orada şeyde de adam var, kayada. Gördüm ben. Ah- Ahmet'i tutun, Ahmet'i.
Tutuyorum ben şu anda.
O canı yok. Basıyorum. Oynadım ben. Ben oynadım. Abi support at bana. Bana support atın. Support at.
Lan benim arkam geldi.
Sana döndüm. Sana döndüm. Hayır.
Oo, o kayadakini baydım bu arada. O kayadakini baydım bu arada.
Bir tepe alacağım.
Kayadaki baygın. Ahmet önündeki kayadaki baygın.
Ben vurabilirim galiba.
Abi adamlar var ya alakasız şekilde alan dışı geldi biliyor musun?
Adamlar nerede?
Furkan'ın önünde o evlerin oradalar yüksek ihtimalle. Kaldırmadaki evdeler.
Bombam yok. Nade yok. Bir şey yok.
Olsun olsun. Aldınız.
O zaman ben biraz daha. Bakayım şunlara. Aa önümdeler la. Direkt önümdeki evde.
Yeşilde mi? Bir alana iki, iki kaldılar abi.
Tam önümde. Tam önümde. Hayır hayır.
iki kaldılar. Onlar yüksek ihtimalle.
Bomba
Bombanız varsa bombalayın.
Bomba, bomba atın. Bomba siz bomba atın. Bende yok.
Düştü o. Only gazap. Bir gitti.
aşağı
Yeri nerede ki? Ora nere?
Oradan önünüze mi geçti o? Kaykayla. Sol yukarı gibi.
Bilmiyorum da ben şu kaykayla tarayacağım her yeri.
Beraber dolanın da.
Şuraya bakayım ya.
Bence sol yeşil evlerde kaldı da. Bence. Drop'un arkasında birim var.
Yok. Ha burada burada. Yardım edin yardım edin. Allah aşkına.
Yeş yeşil evlerde değil mi?
E, tamam hayır yeşil evin önündeki kayalarda evet. Hani tam önümde.
Tamam işte ben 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 dedim abicim ben bizim gözler artık şey ya.
Canı yok ya.
Helal helal.
Aynen aynen.
Adama.
Artık elmas üç oldum ha.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Bayağı iyi gidiyor şu an. Aleykümselam.